Selam YouTube. Hamza ben, This War of Mine'ın üçüncü sezonuyla karşınızdayım. Bu sefer yapacağımız hikaye yapacağımız hikaye Zayıflayan Korlar. Ve dördüncü sezonda ise Babanın Sözü hikayesini oynayacağız. Haydi başlayalım. Lan benim yürütmemi be- Aha benim yürütmemi bekliyormuş. Pogoren kuşatmasının tam ortasında şehirde, şehirde toplanan Vinci'ler sürekli saldırı altındaydı. Hacı kalk hacı. Kalk, soğuktan donacan. Şehri kuşatan Grazni ordusu yurttaşların cesaretini kırmak için hedeflenmiş saldırı yapma emri verdi. Ordu özel tesisleri ve Viseyni halkı için kültürel ve dini değeri olan yerleri hedef aldı. Özel tesisler dediği işte su arıtma tesisi, kilise, dini yerlerde. Büyük tehlikeye rağmen bazıları miraslarını korumak ve kurtarmak için her şeyi riske atmaya hazırdı. Bu deneyenlerin hikayesi. Sevdim ben bu oyunu, seviyorum ya. Kapat kapat kapıyı kapat lan. Kapatmadı.
Ev. Birileri bana yardım etsin. Birileri. Birisileri bana yardım etsin. Tık tık tık. Aha. Lütfen bana yardım edin. Aman tanrım. Sana ne oldu böyle? Soğukta kaldık abla. <laughs> Ölüyorduk az kalsın. Hadi seni içeri alalım. Al bakalım beni içeri ablacığım. Allah razı olsun. Zayıflayan korlar. Senaryomuz bu. Yoldan geldik. Yorgunuz. Üşüdük. Bizi bir evine aldı. Allah razı olsun. Ve birinci gün. Ve müzikamı çalalım. Yalnız evleri hoşdur ha. Oha, buzdolabına bak. Güzel. Çamaşır makinesi bile var. Evet. Çetin bir kış e, Pogaren'i etkisi altına alarak kuşatılmış şehirdeki hayatı daha da tehlikeli bir hale getirdi. İnsanlar kesintisiz bombardıman, keskin nişancı ateşi ve açlık karşısında hayatta kalmaya çalışırken şimdi bir de dondurucu soğuklara katlanmak zorundalar. Kurşun yaraları ve soğuk nedeniyle olmak, ölmek üzere olan bir adam evinin önünde yere yığıldığın, yığıldığında anca her gün bu zorlukların üstesinden gelmeye çabalıyordu. Bir gün adamın iyileşeceğini ve başına ne geldiğini anlatacağını ümit ederek onu tereddüt etmeden içeri aldı. Yabancının sırt çantası. Yabancının sırt çantası eşyalarını karıştırmayacağım ama içinde bazı dini şeyler fark ettim. Bir dua şalı, bir süslenmiş mum, başka bir şey daha. Bunlar onun için çok değerli olabilir. Giderek kötüleşiyor, alnı ateşten yanıyor, sürekli tinliyor, titriyor. Anjamız kanaatkar bir ablamızmış ve bu savaş başlamadan önce bile bir yetimin hayatı kolay değildi ve yetimmiş. Annem ve babam ben küçükken öldü ve bu yüzden beni dedem büyüttü. Bana yaşam ve sanat hakkında bildiğim her şeyi öğreten yerel bir Viseyni sanatçısı ve harika bir akıl hocasıydı. O öldükten sonra nasıl yaşayacağımı ve nasıl hayatta kalacağımı kendi başıma öğrenmek zorunda kaldım. Bana daha güzel günleri hat- hatıralarına tutunmamı sağlayan ve yarınlar için ufak da olsa umut veren küçücük bir aile koleksiyonu bıraktı. Hiç yemeğimiz yok. Hiç yemeğimiz yok. Atölyemiz tabii ki de seviye bir. İlacımız da yok kesin. Ama sobamız yanıyor.
Koş kız. Yabancı, bilinmeyen adam. Çok aç. Şiddetli şekilde hasta, hafif yaralı ve iyileşiyor yavaş yavaş. Orası kilitli. Okey. Koş ablam. Ecza dolabımız boş. Wow! E, ev daha devam ediyormuş. İlk gün evi çözmekle geçecek zaten ya. Evet, ilaç bulmalıyız. Farkındayız. İlaç arıyoruz. Yemek var, su var, biraz malzeme var. Güzel. Parça var yine, yemek var. Başı soğuk kış aylarında hayatta kalmamız daha zor. Sıcakta on derece başarabilsek durumu atlatırız. Abi daha çok mu odun koymam lazım? Bulacağız. Yakacak şeyler de bulacağız canım. Yavaş yavaş. Sıcaklığı on derecenin üstünde tutmamız lazım. Şu an sekiz. Al koçum hepsini. iki tane odun var. O odunları yakarız sonra. Wow. Büyük babamın atölyesi bir süredir buraya gelmemiş. Birçok anı ve şurada onun benim için oyduğu yaban öküzü oyuncağı var. O oyuncağı yakalım. Bak kız çiziyor, dedesi uyuyor. Dede! Biliyorsun büyüdüğümde bir sanatçı olacağım. Tıpkı senin gibi. Hı, eminim olursun. Senin kanında büyük bir yetenek dolaşıyor ve çok büyük bir tutkun var. Orası kesin. Büyük baba, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ah Anja, buna te- teşebbüs bile etmem. Aslında senin için elimde bir şey var. Hadi gel bir göz at. Bu ne heykelciği? Bir at mı? Neredeyse. Bu bir Viseyni yaban öküzü. Daha önce bunlardan hiç görmüş müydün? Hayır ama sanırım senin kitaplarında birinde bunlarla ilgili bir şey okumuştum. Bu yaban öküzleri eskiden Porgen'in çevresinde yaşıyordu değil mi? Ah evet, Viseyni dağlarının dik yamaçları. Asırlarca insanlarımıza yol gösterip onları korudular. Öküzler. Sonra özgürlüğümüzün bir sembolü haline geldi. İşte burada. Al. Bende kalabilir mi? Artık senin. Vay dedem be. Ama ona çok iyi bakmasın. Bakarız dedişko, rahat ol. Tıpkı o yaban öküzlerinin Viseynilere geçmişte baktığı gibi. Bakarız yani inşallah. Biraz önce ateşe atalım dedim ya. Onu unutun abi. Atmayalım ateşe, bakarız biz ona.
Anja'nın ailesi yüzyıllardır bu, bu barakada sanat eserleri topluyordu. Bunların arasında yerel Viseni sanatının eski örnekleri de Anja için büyük bir sergileri olan ama geçmiş sanattan kişisel. Tamam. Her şeyi yakamaz. Önemli. Evimizin tablosu. Wow. Anja'nın kolyesi önemli. Babanın saati. Saati satarız. Evin tablosundan yakıt yap. Bu ne? Haklısın bacım. Ama yapacak bir şey yok. Hepsini al. Tamam, daha oradaki hiçbir şey ellemiyoruz. En fazla saati satarız. Lan on tane odun varmış. Boşuna evinden şeyinden yakıt yaptık. Tablosunu. Maymuncuk al hepsini. Bak bak bak, burada ot yetiştiricilik var. Hayır hayır. Koyma. Zaten bir tane etim var. Geçen aynı cacığı yedim ben. Topla bacım hepsini. Gel bir bakmadığımız şurası kaldı. Şuraya da bakalım. Geçen yaptım ben o hatayı. Bütün yemeklerimi gübre yaptım. Koleksiyon büyüdükçe Anja'nın dizisi daha fazla sanat sığdırmak için atölyesini genişlet. Tamam. Gel iki tane at şuraya. Koş kız. Koş kız. Zilli zilli zilli. Önce şunu aç lan. Topla hepsini. İlaç yok. Hala ilacımız yok. Bir de bir şey diyeyim mi? Ocağımız da yok lan. Eyvah. Bu ne? Soba değil. Ocak lazım. Bir de bundan lazım. Nereye koyacağız? Ya yukarıya koymak istemiyorum. Dur dur dur. Nereye gidiyorsun hemen? Bir de bir de şundan yapmamız lazım.
Keşke ocağı da buraya koysaydım. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şu kapıyı kapat kız, içerisi soğudu. Kapat kapıyı. Buz gibi oldu içerisi. Buraya atölye, atölye, atölyeyi yapıyoruz abi buraya. Buraya atölyeyi yapacağız. Yukarıya ocağı yapacağız. Buradan bir levye yapacağım. Levye. Levyesiz olmaz lütfen. Bıçak da yapabiliyormuşum. Bizi biliyorsunuz abi. Levye ile kafa göz dalarız. Levyesiz olmaz. Levye yoksa biz yokuz. Hadi Anja, hadi kızım. Koş şunu yap. Levyeyi yap. Koş bir de fırını yap. Hayvan gibi kış var. Bizim öküz gibi odun modun toplamamız lazım. Hava soğumaya başladı. Kız üşümeye başladı. İlacımız yok. İlaç yapmamız lazım. Aman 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 zor geçecek gibi. Bir de çoğu mekaniği unuttum ya. Koş yukarı. Acıktın mı lan? Çok acıktım. Odunla dolu. Gel yemek yap. Gel yemek yapacağız gel. Şundan yapıyorsun. Direkt iki tabak yemek hazırlıyorsun. Bir tanesini sen bir ara yersin ama şimdi değil. Neydi? İki günde bir. Üçüncü gün yediririz. Koş aşağı. Öyle her gün her gün yemek yemek mi olur? İçir çorbayı. Al yabancı. Bir şeyler yemen gerek. Nam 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 nam. Yiyordur inşallah.
Aç. Açlıktan da ölmezsin. Ve günümüzü bitiriyoruz. İlk gecemiz. Yabancı uyusun. Biz bu Anja'yla şeye çıkalım. Yağmaya çıkalım. Süpermarket kardan dolayı gidilmiyor. İnşaat alanı, biraz yiyecek, biraz malzeme, bolca silah, bolca parça. Komşunun evi Anja'nın kulübesine çok da uzak olmayan küçük bir ev. Anja'nın anne ve babasının arkadaşı olan Tito burada yaşıyor. Karısını kaybettikten sonra içine kapandı ama ziyaret etmeye değebilir. Belki biraz ilacını paylaşabilir. Tamam, gideceğiz. Burada soygun yapamayacağız. Ama biz yanımıza levyemizi alalım. Ne olur ne olmaz. Soygun yapılmıyor buradan. Tanıdık çünkü. Ama evin dışındaki her şeyi yürütebiliriz. Evin içinden bir şey alamayacağız. Ama evin dışı bizim abi. Topla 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 topla. Sonra hemen bir bıçak. Sonra bir silah. Sonra ölümüze gelene yüz tekme. Hiç özel mülk falan demiyor. Topla. Topla bacım. Özel mülk yazana kadar ne bulduysan topla. Tito. Bak. Ya bu özel mülk diyor. Onu almıyor. Bu da özel mülk. Ona da hırsızlığa giriyor. <coughs> Hmm. Dilimi ısırdım. Tito iyi misin? Çok soğuk Anja. Sen iyi misin? Lütfen yardımına ihtiyacım var. Oh. Oğlum dilim çok ıs... Aa çok acıyor, dilimi ısırdım. Evimi ısıtmak için bir şeylere ihtiyacım var. Bize gel. Elimdeki her şeyi zaten yaktım. Benim de yakıtım bütün bir şeyler ayarlamaya çalışacağım. Samuel Enstitüsü'nü ziyaret edebilirsin. Orada iyi insanlar çalışıyor. Samuel Enstitüsü'ne git. Topluluğumuza yardım ediyor ve zaman zaman bana yardımcı oluyorlardı. Ama onları bir süredir göremedim. Umarım başlarına bir şey gelmemiştir. Ne yapabileceğime bakacağım. Lütfen eğer hiçbir şey bulamazsan barakandan bir şeyler biriktirdiğini biliyorum ve bunu sormamalıyım bili- sor, biliyorum ama belki bu koleksiyondan bazı şeyleri ayırabilirsin. Bu artık hayat memat meselesi oldu. Hacı bize gel. Bize gel. Bizim ev sıcak.
Hacım. altı tane sobayı ben nereden bulacağım sana ya? Yakacak eşyayı. Bu hacının evinde ilaç milaç yok zaten. Bakın şuraya. Şimdi bırakalım ölsün de diyemiyorum ya. Ben eminim ben buna altı tane odun şey yakacak getirene kadar ölürüm. Şimdi gideriz, yakacak getirene kadar ben ölür. Gelmişken her şeyini cepleriz. Al kardeşim. Şu mermi kovanlarını da bırak. Şu gübreyi de bırak. Uf, dilimi çok kötü ısırdım be arkadaş. Tamam, daha bir şey alamıyorum. Hadi çıkışa. Getireceğim lan sana. Yakacak odun getireceğim sana. Oh. Sniper yazıyor. Dilimi çok kötü ısırdım. Çok acıyor şu an. İkinci gün. Su için yeterli kadar yakıt toplamak zor olabilir. Evet. Evet sevgili YouTube. Her zaman Aa, dur ama onu ölünce öylece ölüme terk ettiğimi düşünemiyorum bile. Tamam, halle, halledeceğiz, halledeceğiz. Sevgili YouTube. Yine her gün ya her bölüme bir gün gibi bir şey yapacağım. Bölümleri yirmi dakika civarında tutacağım. Çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için, beğendiyseniz beğenin, yorum atın, gelin yayınlara beraber izleyelim. Kanala abone olun ve üçüncü sezonun ilk videosu biter.